Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fujifilm'in iki tane fiyat performans lensini inceleyeceğiz. İlk lensimiz XC 15-45 ve diğer lensimiz XC 50-230. Dilerseniz ilk önce 15-45 lensimizden bahsedelim. Lens güzel lens. İki tane renk seçeneği var. Gümüş ve body'nin üstünde gördüğünüz siyah. Bu lens 2018 yılında üretildi. Diğer lenslerden ayrılan bir özelliği var. Hatta Fujifilm'in ürettiği hiçbir lenste henüz bu özellik yok. PZ dediğimiz Power Zoom yapan bir lens. Yani şu anlama geliyor. Mevcut lenslerle zoom'u çevirerek biz yapıyoruz. Fakat 15-45'te ortadaki halkayla sağa veya sola sadece çevirerek zoom'u kendisini yapmasını sağlıyoruz. Ya da dilersek öndeki manuel fokus halkasından yine zoom'u manuel bir şekilde biz yapabiliyoruz. 15-45 full frame karşılığı 23-69'a denk geliyor. Aslında bildiğiniz 24-70'e yakın bir aralık. Diyafram olarak 3.5-5.6 diyafram. Yine Fujifilm'in diğer lenslerinde olduğu gibi Süper EBC kaplama. İçerisinde OIS var, yani titreşim önleyici var ki bu gayet iyi. Body üzerinden kullandığınız fotoğraf makinesi bunun üzerinden yani. İsterseniz titreşim önleyiciyi açıp kapatabiliyorsunuz. Birçok lensimiz XF lensken bu lens XC lens oluyor. XC lensin olayı da şu: bayonet kısmı plastik, dış kaplamaları plastik. Bunun nedeni de aslında lensin kötü olduğu anlamına gelmiyor. Daha hafif, daha kompakt anlamına geliyor. Özellikle 15-45'ten bahsedecek olursak Fujifilm'in ürettiği lensler arasındaki en hafif lens 135 gram ağırlığa sahip. Lensi 15 mm'ye getirdiğimizde yaklaşık olarak 87 derecelik bir açı gösterirken 45 mm'ye getirdiğimiz zaman da 35 derecelik bir açıya sahip oluyor. Diyafram aralığı 3.5-5.6, yani şu anlama geliyor. 15 mm'ye aldığınızda 3.5 diyafram, 45 mm'ye aldığınızda 5.6 diyaframa geliyor. En kısık diyafram aralığı ise 22 diyafram. Bu lensin benim sevdiğim şöyle keyifli yönü var. Eğer 15 mm alırsanız lens aynı zamanda makro lenslere dönüşüyor. Yani 15 mm'yken, geniş açıdayken yaklaşık 5 santimden netleme yapabiliyorsunuz. Hatta bir deneyeyim. Aynen yaptı. Yani geniş açı bir makro lensin verdiği özelliklere sahip olabiliyor ki gayet keskin, güzel sonuçları var. Eğer ürün çekimi yapacaksanız, özellikle küçük ürünler çekeceksiniz, yani yakın plan girip geniş açıda çekimler yapacaksanız gayet faydalı olur. Yine aynı şekilde yemek fotoğrafçılığına ilginiz varsa öyle durumlarda da gayet iyi sonuçlar alacaksınız. Yine aynı zamanda tak gez bir lens, gayet küçük. Makineyi oldukça küçükleştiriyor. Filtre çapı olarak da 52 mm'lik bir filtre çapına sahip. Lensin zoom özelliği hızlı olduğu için, daha doğrusu motorlu olduğu için gayet hızlı. Hatta bunda alışırsanız eğer ufak oynamalarla böyle gayet yakın bir şekilde yavaş yavaş yakınlaştırıp veya yavaş yavaş stabil bir şekilde görüntüyü uzaklaştırabilirsiniz. Yani videonun başında da bahsettiğim gibi gerçekten fiyat performans lensi oldukça keyifli, iyi bir lens. Dilerseniz bir de XC50-230 lensimizden bahsedelim. Bu lens de aynı şekilde hafif plastik kaplama, bayonet plastik bir lens. Az önce de bahsettiğim gibi optik açısından diğer Fuji lenslerinden hiçbir farkı yok. Daha hafif olduğu için bu şekilde üretiliyor. İki lenste de ortak bir özellik var. Diyafram halkaları yok üzerlerinde. Yani lens body üzerinden siz ayarlıyorsunuz. Yine 50-230'a dönecek olursak 50 mm'deyken 31 derecelik bir açı veriyor. 230 mm'ye getirdiğinizde de yaklaşık 7 derecelik bir açı veriyor. Bunların full frame karşılığı da yaklaşık olarak 76-350'ye denk geliyor. Yani aslında uzakta bir nesne çekecekseniz gayet iyi bir aralık ki çok hafif, yani rahatlıkla yanınızda da gezdirebilirsiniz. Doğa fotoğrafları çekiyorsanız ucundan kıyısından da olsa kuş fotoğrafçılığıdır, vahşi yaşam, böyle fotoğraflara ilginiz varsa ya da insanların fotoğrafını çekeceksiniz, çok tasvip etmesek de yakınlaşmak istemiyorsunuz, uzaktan çekmek istiyorsanız lens gayet iyi bir lens. O anlamda işinize yarayacaktır. Lensin filtre çapından bahsedecek olursak 58 mm'lik bir filtre çapına sahip. Yine aynı şekilde Süper EBC kaplama. Diyafram aralığı olarak da 4.5 6.7 diyafram, yani 50 mm'ye getirdiğinizde 4.5 diyafram, 230 mm'ye getirdiğinizde ise 6.7 diyafram. Yani lens birazcık ışık istiyor diyebiliriz. Lenste OIS olması bir avantaj aslında. Düşük enstantane şartlarında rahatlıkla çekim yapabilirsiniz. Lensin en kısık diyaframı ise 22 diyafram. Yine bu lenste siyah ve gördüğünüz gibi gümüş olmak üzere iki çeşidi var. Yani kullandığınız makine eğer gördüğünüz gibi gümüşse gümüş alabilirsiniz ya da siyah kullanıyorsanız mesela takalım siyah bir XT100'e. Siyah tercih edebilirsiniz. Lensin XC olmasının şöyle bir avantajı daha var. Az önce hafif olmasından bahsetmiştim. Boyut olarak bakın, zoom yaptığımızda gayet aslında büyüyor boyutu ama ağırlık olarak sadece 375 gram, yani oldukça hafif bir lens. Böylelikle fotoğraf çekimlerinde sizi omzunuzu ağrıtmayacak veya boynunuzu ağrıtmayacak, sizi çok yormayacak bir lens. Tam bir fiyat performans lensi diyebiliriz. Bugün kabaca XC 15-45 ve XC 50-230 lenslerden bahsettik. Eğer lenslerle alakalı aklınıza takılan bir şey varsa yorum kısmına yazın lütfen. Sanırım yukarıdan, sağdan, soldan, aşağıdan bir yerden de abone ol kısmı çıkacak. Lütfen kanalımıza abone olun ki daha çok video çekelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.